Arkadaşlar herkese selam, merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Zeybek Ailesi kanalımıza. Bugün neredeyiz? Bugün e, Kalkan Villa Elysium'dayız. Ve e, size az sonra villa turunu yapacağım. E, bütün aile içeriye girdi. Ben şimdi kapıyı çalıp gireceğim. Hep birlikte bir turlayacağız. Bu arada Villa Elysium'da kalmak istiyorsanız aşağıya mutlaka iletişim bilgilerini açıklamaya bırakıyor olacağım. E, ben bayıldım. Gezdim az önce. İnanılmaz güzel, inanılmaz temiz, her şey mükemmel. Kesinlikle e, tavsiye ediyorum. Gelmek isteyen, villaya gelmek isteyen arkadaşlara tavsiyemi ediyorum. Hadi şimdi o zaman bir an önce kamerayı karşıya çevireyim. Hep birlikte gezelim. Bu arada villada çekmemizi istediğiniz videoları lütfen yorumlara yazın. Ayrıca like'larınızı bekliyorum. Bu videoya en az en az on bin like arkadaşlar. Hadi, hadi bir an önce karşıya çevireyim kamerayı. Arkadaşlar şöyle bir girişimiz var. Büyük bir kapımız var. Gördüğünüz üzere her şeyi çekeceğim size tüm ayrıntılarıyla. Şimdi kapıyı bir çalalım. Bizimkiler içeride. Evet. <laughs> Heyecan dorukta. Hazır mıyız? Kızlar, nasıl villa?
Hey.
Mükemmel! Gelin, gelin
Ne oluyor?
Aşkım, aşkım.
içeri.
Ay bu arada buz gibi olmuş buralar.
Kızlar ne diyor biliyor musun?
Ne diyor aşkım?
E biz buraya şey yapalım diyor.
<laughs> Yaşayalım burada mı dediler?
Ya evet, ben diğer eve dönmüyorum artık.
Kızlar he? Dönmüyorlar, inanılmaz bayıldılar. Az önceden beri biz de evi böyle istiyoruz. Bizim Manisa'daki evi de bu hale getirelim diye başımızın etini yiyorlar arkadaşlar.
<laughs>
Neyse, nasıl hayatım? Memnuniyet?
Ev çok güzel.
Arkadaşlar beş gün boyunca buradayız. beş gün boyunca size bir sürü içerik üreteceğiz. Ve dediğim gibi şimdi villa turuyla başlayacağız.
Tamam.
Evet.
Akşamüstü bir saat oldu aslında. Saat şu anda altı, altı buçuk gibi falan sanırım.
Evet.
Tamam. Tamam.
Hazır mıyız villa turuna? <laughs> Zeybek ailesi hazır mıyız burada yaşamaya?
Hazırız. Gelin.
Tamam, o zaman hadi nereden başlayalım?
Buradan başlayalım.
Salon ve mutfaktan.
Salondan mı?
Salon ve mutfaktan başlayalım.
Tamam, önce salondan ve mutfaktan başlıyoruz. Şöyle arkadaşlar.
İlk öncelikle salonumuz böyle. Bu arada o kadar bohem tarzı var ki ben aşık oldum. Şaka yapmıyorum. Geldiğimden beri böyle her yeri inceliyorum ve diyorum ki tamam, odalarım artık böyle yapıyorum.
Arkadaşlar.
Böyle böyle bir villan olmasını ister miydin?
Evet!
<laughs> O zaman sürprize hazır ol.
Tamam.
Arkadaşlar siz de sürprize hazır olun. Beklemede kalın, takipte kalın, sürprizlere hazır olun.
O zaman Ferhan Hanım biz bir yerini alıverelim.
O zaman ama üniversite
Üstünü kend...
Sürprizlere, sürprizlere hazır olun, olur mu?
ne yapacağım?
<laughs> Söylemiyoruz, açıklama yapmıyorum arkadaşlar. Bu arada bir sürprizimiz olduğunu anladınız siz bence.
Oo.
Anlayanlar yorumlara yazsın. Mehmet sakın açıklamıyorsun.
Bu arada bir şey diyeyim mi?
Eflin sen de istiyor mu?
Burası tam benlik, o kadar fazla mum var ki her yerde.
Evet arkadaşlar, her şey özenle döşenmiş. Her yer özenle döşenmiş ve her şey mükemmel kalitede gerçekten.
Bu arada tavan da çok güzel.
Şöyle tavanı da göstermek istiyorum. Şöyle bakın.
Evet.
Tavan bu şekilde.
Arkadaşlar zaten her inceliği düşünmüşler.
Evet, gerçekten e, gerçekten mükemmel bir yer.
Ee, biz çok villa gezdik, çok villa dolaştık, çok villada tatillere gittik.
Çok, harbiden çok iyi.
Ama gerçekten buranın tarzı benim çok hoşuma gitti. Sanırım kendimizi daha iyi hissettik burada.
Ben cidden burası benim favorim olabilir.
Değil mi? Şimdi
Hani şakasız favorim olabilir. Birazdan size böyle mükemmel özellikler de göstereceğiz bu evle alakalı. Sürpriz detaylar var. Hani ben gerçekten bu yani budur. Budur.
evet arkadaşlar, videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin çünkü inanılmaz büyük bir villa burası. Her yeri detaylarıyla inceleyeceğiz. Bu arada canlı bunlar.
Bambu.
Yapmacık değil. Evet, gerçek bambu.
Şimdi Tuana'nın ev modelini anladık.
Bakın suyun içerisinde şu anda.
Bakalım araba ne olacak?
<laughs>
E, araba Porsche.
Evet, hadi kurcalayalım mı?
Aa.
Eflin'cim dolapları, evet ben birazcık böyle bakmak istiyorum.
Şimdi arkadaşlar burası, burada hepsi gerçekten çok düzenli.
Temizliği görmek açısından. O kadar zevkli ki.
Normalde villalara gittiğinizde bazen bu kadar düzen bulamıyorsunuz ama burası gerçekten hani bütün eşyalar, kaşıklar, bıçaklar üstünde.
Şöyle bakar mısınız?
Adam çayını şekerini dahi düşürmüş kahvesini falan.
Her şey çok güzel. Şöyle bir şu tabii göster ama ben şöyle bir mutfağa, mutfak çok önemli bizim için.
Bu arada benim favori köşemi göstereyim mi mutfaktaki?
Arkadaşlar malum villada kaldığınız zaman yemeklerinizi burada yapma durumunuz var.
Al.
Ayrıca burada çok yakın, hemen yan tarafta bir restoran da var.
Mutfağın sizin için önemli oluyor. Evet, evet.
Hani yemek yapmak istemeyenler yan taraftaki restoranda da yiyebilirler.
Evin göbeğinden belli zaten.
<laughs>
Mutfak önemli.
Burası benim favori köşem.
Burada neler var? Evet, burası kahve köşesi.
Kahve köşesi.
Kahve köşesi.
Burada da akşamları kahve içelim mutlaka kızlar.
Burası ne köşesi?
Tuana, bu arada kahveler Tuana ile Eflin'den.
Yaz köşesi.
Yani
Ama sizden o ilginç kahvelerinizi istiyorum.
ama ilginç kahve değil, malzemeleri var.
Hani o Türk tam alacağız malzeme. Az sonra alışveriş. Ha bu arada alışveriş vlog da çekeceğiz
Mikrodalga var. Mochi yaparız.
Mochi ne?
arkadaşlar.
E tabi.
Mikrodalga ile yapıyorlar mochi.
Ee, dolabı bir açalım mı?
Acı.
Do- <laughs> dolabı bir açsanıza.
Aa.
Bakalım ne görecek.
Evet. Ta ta ta
Fare, fare, fare.
Dolap yok.
tam. <laughs> Arkadaşlar dolabı açtık.
Fare girmiş.
Şimdi ne yapacağız? Az sonra alışverişe gidip bu dolabı
Burada buzlar var.
Dolduracağız.
bir dolduracağız. beş gün için bir alışveriş yapacağız. Bunu da video olarak çekeceğiz sizlere. Mutlaka takipte kalın.
Arkadaşlar bence e, bu arada burayı beğendiyseniz, hatta bayıldıysanız şimdi evin geri kısımlarına geçince gerçekten şok olacaksınız. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Hadi gidelim.
Hadi o zaman. Vallahi <laughs> bitti, ne
E bitmedi mi?
İlk önce buraları gösterelim, sonra oradan
bitmesi.
Daha bir.
dışarı çıkalım.
Tamam, hadi bakalım. Dış alanı da göstereceğiz.
Şimdi burada e, çamaşır odası var.
Evet, burası böyle normal bir çamaşır odası.
Çamaşır odası ve deterjanlar falan hepsi var.
Evet, her şey var. Evet.
Burada bir tane saunamız var.
Evet.
Evet, sauna.
Neyiniz var?
Sauna.
Genelde arkadaşlar villalarda saunaya, e, termal villalarda alışığız ama burada Kalkan'daki villalarda hiç sauna yoktu.
Aa! Evet. Hiç bu zamana kadar ben karşılaşmamıştım.
Evet, burada sauna var ve kendiniz çalıştırabiliyorsunuz. Aş- aşağıda düğmesi var. Her şey aktif.
Portatif sauna.
Her şey aktif.
Babam bu arada sauna adam. Gerçekten sauna adam.
Evet, kışın saunayı seviyor ama yazın seviyor musun
Severim.
Seviyor.
aşkım?
Anne seviyor
Yazın da seviyor.
Şimdi odamız.
otellerde.
Bizim odamız.
Önce odamız mı?
Bu bizim odamız.
Bu bizim odamız.
Şimdi arkadaşlar şu alanı bir göstereyim. Burası lavabo. Gördüğünüz gibi çok şık döşenmiş.
Çok tatlı.
Şu yeşil Mehmet'in bayıldığı bir yeşil.
Tabii. Antik yeşil.
Mehmet zaten uzun zamandır hayalinde, şimdi sürpriz açıklamayacağım ama arkadaşlar hayalindeki bir tasarım var.
Gel buraya.
İnşallah onu yapacağız. Aşkım böyle de olabilir.
Evet.
Evet, buna ne deniyordu?
Burası
Bunu bu arada açıp kapatabiliyorsunuz. Burada
evet, şöyle aç anneciğim.
Son perde.
Store perde açık kalsın bir. Burası da yine bizim oda aslında burası da.
Burası bizim odamız.
Hayır, biz aldık bu odayı.
Kızlar el koymaya çalışıyorlar.
Biz aldık.
Bu odayı koyduk bile diyor.
Koyduk bile.
Koyduk bile gerçekten.
Allah'ım yarabbim. Her şey bakın o kadar temiz ve o kadar itinayla hazırlanmış ki ve her şey çok kaliteli.
Gerçekten.
Evet.
Gerçekten arkadaşlar inanılmaz kaliteli her şey.
Burada da tuvaletimiz var.
Şöyle çekmecelere bakıyorum.
Burada da yine lavabomuz var ve lavabomuz da yine tertemiz.
Şöyle bakın. Burası bizim lavabomuz. Evet.
Burası bizim lavabomuz.
Anne!
Ya kızlar odayı ele geçirdi aşkım.
Burada var mı bir
Geçirdik bile.
Şimdi evet arkadaşlar burası
odada? Şurada şurada.
Hayır, orası oda değil.
Sakin ol
orası sürpriz.
Sırayla mı?
Arkadaşlar burası bizim odamızdı.
Bizim odamız.
Yerleştik.
Şu anda hala bizim odamız.
Ama Tuana'yla Tuana'yla Eflin buraya el koydu.
Bizim odamız.
Biz burada kalacağız diyorlar.
Koyduk bile yani bizim artık.
Jacuzzi'miz var.
E biz de kabul edelim mi aşkım, ne yapalım ya?
Ettiniz bile baba.
Aa, baba
Ettik, ettiniz bile.
Ya baba
koltuğu burada.
Tam dış alan bu arada sürpriz.
hayır. Baba.
Arkadaşlar burası bizim. Bizim. Burası bizim.
Arkadaşlar neyse devam edelim. Burada yatağımız var.
E hadi tamam kabul edelim madem.
Yine yatağımızın kenarında da priz var. Bu Eflin'de benim çok işime yarayacak.
Evet.
Sonra burada favori parçam. Odanın favori parçası.
Parmaklarınızı mı çok çarptınız yani?
Evet.
Evet baba.
<laughs> Şöyle azıcık. Arkadaşlar burada televizyonları var. Artık verdik hayatım odayı, haberin olsun.
Evet verdik.
Verdim gitti.
Ben verdim.
Verdim gitti.
İyi de jacuzzi bunlarda kaldı.
Çorap koydum.
<laughs> Çorap.
Sizin odada da jacuzzi var.
Ne?
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi çekmeceleri falan kurcalayalım. Bir neler var. Bakın kurutma makinesi, mum. Bu arada her yerde mum var.
Şey var.
Ya bu benim gerçekten çok bayıldığım
Bayıldığımız şeyler.
Kitap var.
bir özellik.
Evet kitabımız var.
Çok
Şimdi gelin
Kumandalarımız var.
o kadar güzel bir koku var.
dolapları. Ha bu arada jacuzzi var.
Çıkaracağım.
Jacuzzi de burada. Evet bu da gayet güzel.
Jacuzzi.
Temiz tertemiz. Burada da keyif yapacağınız anlaşılıyor.
Çalışıyor. Şimdi
Evet havlular. Burada.
Efo gel buraya.
Ee, bu arada valiz yerleştirme istiyoruz sizden.
Hayır, valiz yerleştirme ne?
Valiz yerleştirme istiyorum. Var.
Anne valiz yerleştirme. Çok valiz yerleştirmiyoruz ki.
Ay yerleştir. Kim yapıyor?
Hayır, valizi açıyoruz ve seçiyoruz.
He, öyle bir şey yok.
Atıyoruz, atıyoruz, atıyoruz.
Hayır. Valiz yerleştirme diye.
Bir atıyorsun kendine yerleşiyor.
Hayır.
İki, bir. Kızlar. Kızların odasından nereye geçtik? Bakar mısınız?
Kapalı.
Arkadaşlar bakın. Sesi dinleyin. Havuz burada. Kuş sesleriyle o kadar güzel.
Bay bay arkadaşlar.
Tuana şimdi girmiyorsun anneciğim. Dolaş, dolaşacağız en son. En son anneciğim. En son.
Islandı.
En son.
Biliyorum. Anne babam.
Anne. Popom ıslandı.
<laughs> Eflin.
Babamdan çok tedirgin oluyorum.
Evet, gördüğünüz gibi her şey en ince ayrıntısıyla düşünülmüş.
Bu arada masa tenisimiz de var.
Evet, masa tenisi turnuva yapacağız.
Raketimiz ve e, topumuz gelecek. Akşam turnuva yapacağız.
Asıl jet ski bineceğiz.
Evet. Hadi gelin bu arada arkadaşlar.
Anne bizi söylesene.
Heh, onları söyleyeceğim. Gelin.
Gelin buradan dışarı.
Hayır, buradan dışarı değil.
Hayır.
Ama önce diğer odalar. En son dışarıyı gezeceğiz. Arkadaşlar bu arada e, benim söylemek istediğim bir şey var. Hayatım burası şimdi nasıl Kalkan'a on dakika mesafede, Fethiye'ye on beş dakika mesafede.
Kapıyı kapat. on dakika.
Yani Fethiye derken Saklıkent'e.
Aşağı yukarı. Saklıkent.
Ya Fet... Heh, arkadaşlar e, şöyle Kaş'a da on beş yirmi dakika mesafede, yani yarım saat falan.
Ha, evet. O biraz fazla, yarım saat fazla.
Yani şöyle söyleyeyim, geldiğimiz yer bütün gezilebilecek bütün konumlara çok yakın. İnanılmaz yakın. O yüzden biz burada turlar da yapacağız.
Çok güzel.
Gezeceğiz. Bol bol gezeceğiz. Yani hem kalacağız hem gezeceğiz.
Saklıkent'e gideceğiz.
Ve burada
Belki,
Gelelim.
rafting ya da jet ski yapacağız.
belki rafting yapabiliriz.
Ya evet.
Evet, rafting de olabilir.
Jumping olabilir.
Ee, bu arada ben size bir şey daha söyleyeceğim.
Baba jet ski de. Jet ski.
Bu oda aslında kızlarındı.
Bu biraz önceki oda değil miydi?
Anne burası sizin odanız.
Jacuzzi var. İki tane mi jacuzzi?
Evet.
Şimdi evet, iki jacuzzi var. Burası kızların odasıydı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kızlar bize verdiler.
Rica ederim baba.
Bize verdiler. Aşkım odamızı tanıtayım sana.
Burası banyo.
Burası banyomuz, çok temiz. Her yer o kadar güzel, o kadar temiz, o kadar itinayla döşenmiş ki her şeyin en iyisi seçilmiş.
Burası yatak.
Bu arada ben kilim...
Bu arada <laughs> üç size nasıl e, double yatak şansı verdim.
Uykun mu geldi?
Bir çift kişilik var.
Allah'ım teşekkür ederim anneciğim.
<laughs>
Teşekkür ederim. Lütfettiniz bize. Lütfettiniz. Ha, çocuk odasını anne baba odası olarak verdiler bize.
Ola ki, hayır. Ola ki, hayır anne, ola ki babama sinir olabilir, olursan babamı şuraya atabilirsin.
<laughs> Atabilirim, tamam.
<laughs> Burası sürgün yeri.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Bu arada kilimlere bayıldım.
Bu arada yani e, çok çocuklu aileler de o zaman burayı çok rahatlıkla tercih edebilir.
Kilimler inanılmaz hoşuma gitti. Ya tabii o kadar büyük ki ev arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Rahat iki aile burada e, tatil yapabilir. Hani iki aile gelse, çünkü koltuklar vesaireler de var. Evet, havlular burada.
Yani ben şurada bile yatarım yani. Şu dışarıda.
Şimdi artık çıkalım mı dışarıya?
Artık star parçalara gelin.
Buradan mı çıkıyoruz? Hadi gelin, bu dışarıya bayıldık. Gel aşkım gel, dışarıya çıkıyoruz artık.
Gel babamla yatıp dışladık onu biraz.
İçeride her yeri gösterdik mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar dış alanda önce şuradan başlayalım.
Şimdi. Burada bilardomuz var.
Bakar mısınız? Kocaman bir alanda.
Bu arada ben bilardo oynamayı bilmiyorum ama babam öğretir bence.
Evet, kocaman bir alanda bilardo masası ve bilardo. Bunu kesinlikle oynamalıyız. Kesinlikle diyorum.
Sen oynamayı biliyor musun?
Bunda bunu, ben de ya atarız ya, topları birbirine vurmaya çalışıyoruz.
Ve bu arada her şey var. Tebeşiri bile var.
Siz oynamanızı gerek yok ya, ben oynarım.
Baba sen biliyor musun oynamayı?
Biliyorum.
Bize de öğretirsin aşkım.
Çok zor.
Bize de öğretirsin.
Ya nasıl yok ya?
Şimdi burada bilardo turnuvası yapacağız. Bu video gelecek mutlaka.
Arkadaşlar gelin gelin.
Sonra şurada bir duş alanı. Bakın havuzdan çıkınca duş alacak bir alan. Şöyle her yeri size en ince ayrıntısıyla göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız?
Havuzdan çıktı.
Cennet gibi. Yemin ederim cennet gibi, böyle bir şey yok.
Anne burayı göster.
O kadar güzel ki göstereceğim. Evet, burası şöyle bir
Burası aslında anne.
Tuana'nın yatağı.
keyif köşesi.
Evet.
Akşamları da burada keyif yaptım. Akşam vlog gelecek, sabah rutini gelecek. Hepsi arkadaşlar. En ince ayrıntısına kadar villayı çekiyorum ki tüm alanları, tüm sahayı bir görün istiyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız?
O kadar temiz ki yerler, çorapla geziyor.
<laughs> Aşkım evet. Ya yoldan gelir gelmez villa turu yaptık.
Evet.
İnanın şu an yol haliyleyiz. Ee, Manisa'dan buraya geldik ve gelir gelmez sizin için çekim yapmak istedim.
Düşüyorum galiba.
Aman düşme daha, düşme. Düşme, bir turumuzu bitirelim, düşmüyoruz.
Düşse ben de gireyim.
Hayır düşmüyoruz. Ama çünkü alışverişe gideceğiz. Valizleri çıkarmadık daha. Valizleri çıkarmadık. Valizleri çıkarmadık daha.
Anne düşüversin.
Akşam düşersiniz. Kızlar dayanamadı havuza.
Baba sımsıcak bir elle.
Ha Tuana, oradaki düğmelere bassana. Şu şeyi de gösterelim.
Baba bir suya elle sımsıcacık.
Arkadaşlar burada havuzda jacuzzi var.
Eminim. Ben de gireceğim.
Ne?
Seni valla kafa, kafanı sokarım içine bak.
Evet, Tuana sürprizi başlatıyor. Başlattın mı? <laughs> Kaç Eflin kaç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şelalemiz.
Islanıyordum sizin
Şelalemiz şuradan akmaya başladı.
Artık ben girdim. Bye bye.
<laughs> Evet. Evet Mehmet'im de. Kocacığım benim ya, o kadar yol geldin. Değil mi? Keyif zamanı senin ama biraz daha bir alışverişleri yapalım sonra seni.
Oh be. Ben hemen kahvemi alayım.
Aynen. Söz veriyorum, kahveni yapacağım.
Bak göster bir havuzda.
Evet bir göstereyim. Bakın şurası da arkadaşlar havuzun
Jacuzzi'si.
jacuzzi'si bölümü.
Bu arada masası bile var.
Evet.
Annem girmek için mi çıkardı terliklerini?
<laughs> Aynen.
Evet, şu villanın adı neydi?
Ama ben buradan atlamak.
Villa Elysium.
Aynen, çok güzel ama değil mi?
Arkadaşlar inanılmaz güzel. Villa Elysium.
Her şeyi düşünülmüş, detaylar düşünülmüş.
Tekrar evet, o kadar her şey düşünülmüş ki yani gerçekten aşağıya özellikle linkini de bırakacağım. Villa Elysium'a gelmek isteyen herkes açıklamadaki linke tıklayıp iletişime geçsin.
Bilmiyorum.
İnanılmaz güzel. Her şey çok detaylı düşünülmüş. Bakın burada da mangal alanımız.
Baba seni onun altına koyacağız bu arada.
Mangal. <laughs> Havuzda da çalışlar gelecek mi Eflin?
Sonra kapattın mı onu?
Geldi.
yirmi dört saat havuzda kalma. Havuzdan son çıkan kazanır.
Evet. Gelin ben de
Havuzda top toplama.
Kapattım.
şurayı göstereyim.
Gösterelim. Burada da yine akşam yemeklerimizi yiyeceğimiz alanlar arkadaşlar buralar.
Barbekü. Burada barbekü var.
Evet, burada da barbekümüz var. Ee, yine mangal alanımız burası.
Evet.
Alışverişler yapıldıktan sonra mangallarımız da burada. Değil mi Eflin?
Gelin şuradan bir şey daha var, gelin.
Ha, buradan da diğer havuza geçiş alanı var.
Buradan da bu arada havuza giriyoruz.
Kapalı havuza.
Sonra burası hangi alan?
Benim odam.
Hayır, hangi alan?
Ha. Mangal alanı.
Kimin alanı?
Ha, şurası babamın mutfağı.
Benim mutfağım.
Anne. Babamın mutfağı.
Mutfağı değil mi? Baba, orası baba, baba mutfağı.
Barbekücü baba.
Bu arada e, manzaramızda gördüğünüz gibi biz Kalkan'a çok yakınız arkadaşlar. on dakika mesafede. Manzaramızda sera cenneti var. Yani burada inanılmaz derecede karşıda bir sürü sera var. Ama e, şöyle, zaten biz Kalkan'daki villalarda kaldığımızda da işin açıkçası denize inmiyorduk aşağıya. Çok yüksekte olduğumuz için. E, burası bana çok daha güzel, çok daha naif, çok daha rahat geldi. Çünkü daha özgür bir alan var burada. Ve dediğim gibi eğer gece eğlenmek istersek, dolaşmak istersek yine on dakikada Kalkan'a gidebiliriz.
Alan güvenli.
Güvenli, olduğumuz alan çok güvenli.
Çok güzel.
Tamamen etrafında e, Birbirleriyle bir aile şirketi gibi düşünün. Herkes birbiriyle ortak.
Saatte girilir.
Ne oldu?
Kapalı havuz ve açık havuza ne zaman gireceğiz?
Sizi bıraksak kaç gün kalırsınız?
yedi on bir. yedi on bir.
Aynen aşkım ya.
Sekiz gün ama Lavinia'yla.
Kaç gün kalırsınız?
Bu bu bahçe şeyi bizimkilere benziyor.
Ben çok rahat on iki günlük kalırım.
Aynen benziyor aşkım, benziyor, benzer.
Değil mi?
Ama bizimkiler biraz daha açık renk.
Ufak tefek.
Aha, daha açık renk bizimkisi. Gayet güzel.
Bu masa da var, o da var yani.
Arkadaşlar,
Her yeri gösterdik değil mi?
Hayır, fazla fazla detayla doldurulmuş yani.
arkadaşlar bu arada buradan sonra da market alışverişi yapmaya gidiyoruz.
On numara.
Evet. Arkadaşlar o zaman kapanışı yapalım mı? Şu, şu alanı da göstereyim şöyle dış.
Sizleri çok seviyoruz. Şurada durmak istiyorum. Anne sen çimlere çık. Bir de buraya gelelim. Gel bakalım.
Tamam. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Çimler de inanılmaz.
İnşallah telefon cebinde de sonra.
Şuna bakar mısın?
Yo değil.
Tuanacığım.
<laughs> Katlamıyorum.
Arkadaşlar şöyle çimlerde bakar mısınız bak. Şu çimin sesi. Allah'ım şu huzur.
Sonuçta
Çok güzel her şey. Her şey çok güzel. Beğendiniz mi Zeybek ailesi? Ne durumdayız?
Beğendik.
Aşkım on üzerinden kaç?
on iki.
Tuana on üzerinden kaç Tuana?
on beş.
Eflin?
bin beş yüz seksen.
<laughs> Herkes bayılmış.
beş değil yedi yedi.
Herkes bayılmış. O zaman sizleri çok seviyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Takipte kalın. Videoları takip edin, olur mu?
Hayır atlamayalım gel.
Videoları takip edin.
Atlayalım mı?
Hayır, atlamak yok.
Markete gideceğiz o zaman.
Markete gideceğiz. Hadi bakalım.
Daha sonra havuzdaki kavgaları seyredelim.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Hoşça kalın. Palmiyeyi göstermeden edemedim.